Şimdi sizlerle birlikte bir şey denemek istiyorum. Ultimiz 41 saniyede geliyor. R'ye basacağım. Birisini keseceğiz. 20 saniye sonra bir daha R'ye basabileceğim. Güzel. Düşünsenize Rengar oynuyorsunuz ve sürekli ulti basabiliyorsunuz. Bugün bunu yapacağız ve rakiplerin içinden geçeceğiz. Nasıl yapacaksın Tao dediğini duyar gibiyim. Aksiyon akımı alacağım. Birisini keseceğiz, ultimizin bekleme süresi azalacak. Üzerine ürünlerden mükemmel avcı aldım. Dokunduğumuzu tekleyeceğiz. Bunlar niye böyle kaşınıyor? Karşımızda Briar var. Platinelo'dayız. Rakipleri de ekrana koymuşumdur. Geri dönüm ve şarjlarını sağ tarafta görebilirsiniz. Geldin otomatik saldırı Q. Çalıları sürekli kullanıyorsun, zıplıyorsun böyle. Rengar abinin olayı bu. Şuraya bir tane totem bırak. Otomatik saldırı Q. 2 level oldun, zıpla buraya. Bir tane vursunlar sana bak, gri bar gözüktü ya, sonra W bas. Sana güzelinden bir can versin. Burada yine W'yu biraz bekleteceğim. Şu arkadaşları da alalım. Hatta bak en son böyle Q ile alacağım. Tak, ilerliyorum. Ormanı bu şekilde döndüğünüzde başarılı oluyorsunuz. Yine otomatik saldırı Q animasyon iptalini yaptım. Bak W biraz bekletiyorum, şimdi bastım. Çok kolay şekilde orman dönüyor karakter. Kesinlikle oynayın, oynatın. 3 level olduk, ilerleyelim. Hızlıdan orman döneceğim, 6 level olacağım. Muhtemelen bot lane'i campleriz. Bir de size yeni öğrendiğim bir taktiği göstereceğim. Gerçekten oldukça etkili. Tüm ormanı dönüyorsun, sonrasına gidip bir tane Doran kılıcı alıyorsun. Bu Doran eşyaları buff yedi ya. Yeni bir meta yaratıldı. Tamam, ben sana orman dönmeyi öğrettim. Birazdan da rakipleri nasıl keseceğini öğreteceğim. Geldim Doran kılıcı, bir tane bundan, bir tane tarayıcı, bir tane totem, ilerliyoruz. Hatta pasifi bekleteceğim, bot lane'i oynayalım. Arkamdan Ziggs geliyor.
Koruyucu.
Şimdi oynayamayacağız. Briar da geldi zaten. Benim için bir tık kötü oldu ya. Rakip bot lane'i oynayamıyorum. Aa, Briar geldi. Zıplayamıyorum da. Az kalsın kaçırıyorduk ha. Ben birazcık daha orman döneyim, siz sıkılmayın. Aksiyon olduğunda geleceğim. O bot lane'i oynanacak gibi duruyor. Ultiyi erkenden bastım. Yardım pingi atıyorum. Oğlum o nasıl bir flash'tı lan? Renata'nın attığı flash'ı gördünüz mü? Güzel. Tamam, oynayamayacağız. Teşekkür ediyorum bu arada. Gerçekten buraya gelecektim. Ezreal'ımız bayıldı. O top lane'leri öldü gibi. Poppy de oraya gitmiş. Ultiyi bastım.
Öldü. Buradan da bir 5 altın. Niye gelmiyor lan bu? Teemo gidip kuleye öldü, ne oluyor? <laughs> Fear efekti yüzünden mi öyle oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Tarayıcımızı bastık. Vadiye gireceğiz. Bak hareket hızını alıyorum, arkasına geçiyorum. Buna alışmaya çalış. Buradan da 200 altınımızı aldık. Hatta 220 altın. Hemen base'imi atıyorum. Söz verdiğim gibi aksiyon akımını alacağım. Onun yanına bir tane daha dişlik ama ilerliyorum. Şu an dokunduğumuz tek yiyecek. Ultimiz sürekli dönecek. 14 saniye iade eder diyor. Biz ejder'e gidelim. Bence mükemmel bir fikir. Patlangaç varsa çok daha kolay olacak. O da var. Ziggs lütfen gelme. İlk defa totemim yok ve ölme ihtimalimiz vardı. Tam rakip maviye gideceğim. Briar birine ulti attı. Umarım burada ölmeyiz ya. Briar bir anda gelecek bak. Hiçbir yere oynayamıyorum bak. Hepsi ittiriyor. Bu ittiriyor. Bu ittiriyor. Nasıl oynayacağız bu adamı? Hadi Teemo. Yap bir şeyler. Güzel. Mid'e gerçekten gank atmak istiyorum ama adam kayıp. Şu an görünüyor. Kule altında. Top'a gank atalım. Yanlışlıkla ölürsek birisine 1000 altın vereceğiz ve bu bayağı üzücü olacak. İyi farm yapmışız. Birazcık daha iyi olabilirdi tabii. İlerleyen dakikalarda bunu bayağı arttıracağım. Bak Ziggs ilk defa ittiriyor. Benim de ultim geliyor. Bakalım kesebilecek miyim? Draktharr'ım olsa kesin tek yerde ama. Böyle güçlendirilmiş Q ile gideceğiz. Sonunda şu adamı kesebildim. Son mükemmel avcı yükü ondaydı. Bence... Aa! Deli lan. Nereden buldu bu beni? Draktharr'ı bitirdim. Bir tane daha dişli kama aldım. Başka bir şey almam gerekmiyor. Önce alt orman dönelim. Ejderi alalım. Sonrasında vadi alırız. Ama vadinin süresi bitiyor. Üzücü. Buradan bir 5 altın daha. Tamam o zaman şöyle yapalım. Red buff'ı alalım. Bot lane'e gank atalım. Ejderi alalım. Oradan vadiye gidelim. Süremiz yeterse tabii. Belki yetecekmiş gibi durmuyor. Sana buraya da gelebilir. Ve geliyor.
Böyle bir tekleme var mı peki? Ultimiz yine geldi. Bir dakikamız var. Hatta 50 saniye falan. Bugün çok chill oynuyorum fark ettiyseniz. Çünkü böylesi daha iyi abi. İzlemesi de zevklidir. Sıra sıra adamları kesiyorum. 200 altın. Buradan bir mide koşsak mı, ne yapsak? Oo, yanında biri var. Buraya atlayalım. Bu mid kulesi alındı, güzel. Bak şöyle bir olay da var. Bunu da kullan. E'yi buraya attın. Hop zıpladın. Buradan da vadimi açacaktım ama onu da öldürür bence. Güzel. Gecenin kıyısı alıyor muyuz? Aldım gitti. Bu da mesela sizi Briar'ın Q'sundan, Darius'un E'sinden, Poppy'nin aniden gelip E'sinden, hepsinden kurtarabilir. Yine birisi ölecek gibi. Briar'ın ultisinden de kurtarıyor bizi. Evet, Ahri ölüyor. Geliyorum. Buradan da 600 altınımızı bir güzel alalım değil mi? Şuradan vadimi açıp bitireceğim. Bak bedavadan 600 altın attın cebine. Çok zor mu? Değil. Üzerine rakip kuleyi de alacaksın. At kafana evlat. Tamam, zorlamanın bir manası yok. Yani buraya doğru oynasam mesela rakipten birisi gelebilir, beni öldürür. Garantici olmaya bakın arkadaşlar. 1000 altın veriyorsunuz hani. Tarayıcım bastım. Böyle bir Darius'u atlasam. Öldü. Bak gecenin kıyısı. Adam beni çekemediği için öldüremedi de. Güzel. Ezreal'ın ultisi bayağı iyiydi.
Bak bunu kullanmak mı? Hayır. E'yi atıp zıplamak mı? Evet. Geldim. Oha, duvara da vuramazsın ama ya. Güzel. Hemen geldik. 600 altın ikiye böleceğiz. Şöyle ping atayım. Ahriye mi geliyor? Evet. Üzerine 275 altın hediye getirdi bize. Ben base'imi atayım. Ejderimi oynayayım. Alt ormanımı alayım. Oradan üst ormanı alırız. Eşya olarak tercihim de tahsildar olacak. Birazcık borca girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tahsildardan sonra ne alabilirim? Dominik alabilirim. İlerleyen dakikalarda da ayakkabıyı satar. Bir tane daha kritik eşyası alırız. Belki Kraken alırım. Hiç denemedim. Kaç AD'miz var? 428 AD Rengar. Buraya oynanıyor mu? Oynayalım hadi. Bak bir daha ultim geldi, görüyor musunuz? 20 saniye. İki orman döneceğim. Ultim gelecek. Dakika 24, 217 CS, 13-6-0. Bu video like hak etmedi de hangi video like hak etti ha? 17 leveliz lan dakika 25'te. Ultim bastım, koşuyorum bir. Bir daha ultim geldi. Bir daha ultim geliyor. <laughs> Bu Rengar bu ulti çok kırık lan. Rünlerin aynısını girdiğinizden emin olun. Borç rünü falan var yani, çok kullanışlı. Mesela onun sayesinde tahsilleri bitirebildim. Fark ettiyseniz bir de Doran kılıcını halen satmadık. Ve çok işimize yarıyor. 100 can 10 AD. Ultiyi bastım, bir tekleyelim şunu. <laughs> Bunu yapacağı belliydi. Göstere göstere ulti basıyoruz. Neyse ki ultimiz kısa sürede geliyor. Oo, güzel kaçtı lan. Sanki öldün gibi kanka. Onlar da birbirini kesiyor.
Kestirmeden.
Birazcık rol atla işte ama yapmam gerekiyordu. Dominik'i de bitirdim. Bak bunlar tank kasıyor ya, Dominik aldığım için onlar da tek yiyecek. İzleyin. Ayakkabıyı bitirmenize gerek yok, hani aklınıza takıldıysa. İlla bitireceğim diyorsanız da İonya çizmesi alabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Sonrasında satacağız. Bir eşya daha alacağız. Tabi oyun bitmezse. Genel kombonuz da şöyle olsun. Mesela birisinin üzerine atlayacaksın. Güçlendirilmiş E'yi atıyorsun. Yerine sabitlenince otomatik saldırı Q. Yine bir otomatik saldırı. Bir daha Q'un geliyor falan. Hepsini atıyorsun. Bak bizimkiler shutdown'u dağıtmaya başladı. Olur öyle. Briar da kasılıyor. Şimdi sizlerle birlikte bir şey denemek istiyorum. Ultimiz 41 saniyede geliyor. R'ye basacağım. Birisini keseceğiz. 20 saniye sonra bir daha R'ye basabileceğim. Güzel. Gecenin kıyısına işe yaradı, gördünüz değil mi? Bir daha R'ye bastım. Sinirimden kuleyi de tekledim. Ne? Nasıl tuttu? Bunlar ölmem yok mu? Hadi geleyim bir daha. Ona bir tane atarım. 23 1-6 250 CS. Bir daha ultimiz geldi. Bir daha bastım. Ama Briar doğuyor. Ziggs de burada. 24 saniye ultimiz. Bu ne yapıyor? Briar yaralıyor bizi galiba. Ben bu mekaniğe alışamadım. Bitirmeyin lan oyunu. Görmemişler sanki, ilk defa bir alacaklar ya. Bir tane de Kraken aldım gitti. Bir tane bundan 547 AD Rengar. Hadi bakalım. Üçüncü vuruşta fazladan 445 vuracağız. Bu Q ile birlikte denk gelirse mükemmel olacak. Çıkın lan bir baron alalım lan. Oha ne? Güzel. De adam ya, Poppy nasıl beni yakalıyor böyle? Adamın nicki zaten Rengar'mış.
24-2-7. İki defa ölüşümüzde de trollüğünü öldük zaten. Ufaktan da oyunun ve videonun sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Sese hazır mısın? Sese hazır mısın? Zafer. Bellissima. Rengar ile artık kazandık. 24-2-7, 15.5 KDA. Hani istesek bunu 31 KDA yapabilirdik. İki defa ölmezdim. Birazcık da şımaralım. 19.865 altında. Oyundaki en yüksek altın bizde. Bir yerde şöyle oluyorsunuz arkadaşlar. Oyunu zaten kazandık. Az bir şeycik trolleyeyim. Hasar tablosuna geldiğimizde 44.891 ile koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Gözlerim yanıyor lan şu an nedense. Aa, lensten dolayıdır. Güzel bir oyundu. Rengar nasıl oynanır? Komboları nasıl yapılır? Orman nasıl dönülür? Bugün bunu öğrettim. Aynı zamanda aksiyon akımı ne işe yarar onu gördünüz. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Şöyle bir 8000 like yapalım hadi. 8000 like'da Rengar'ın devamı gelecek. Geldiğinde direkt çekeceğim, söz veriyorum. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Ben ufaktan kaçacağım. Tavuk kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.